Toyota markasının resmi internet sitesinden almış olduğumuz güncel fiyat listesi kapsamında, binek araç sınıfında yer alan modellere ait versiyon bazlı güncel fiyatlara hep beraber bakalım. Yeni modele hoş geldiniz. Yaris Hybrid. Flame, 1.5 litre hibrit, 116 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 1.720.000 TL. Ekim fiyatı, 1.771.500 TL. Passion X-Pack, 1.5 litre hibrit, 116 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 1.999.500 TL. Ekim fiyatı, 2.059.000 TL. Yaris Cross Hybrid. Dream, 1.5 litre hibrit, 130 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.032.000 TL. Ekim fiyatı, 2.032.000 TL. Flame, 1.5 litre hibrit, 130 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.204.000 TL. Ekim fiyatı, 2.204.000 TL. Flame X-Pack, 1.5 litre hibrit, 130 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.230.000 TL. Ekim fiyatı, 2.230.000 TL. Passion X-Pack, 1.5 litre hibrit, 130 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.383.500 TL. Ekim fiyatı, 2.383.500 TL. Corolla Hatchback Hybrid. Flame, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 1.936.500 TL. Ekim fiyatı, 1.995.500 TL. Passion X-Pack, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.217.000 TL. Ekim fiyatı, 2.282.500 TL. GR Sport, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.217.000 TL. Ekim fiyatı, 2.282.500 TL. Corolla Vision Plus, 1.5 litre, 125 beygir gücü, benzin, otomatik. Eylül fiyatı, 1.718.000 TL. Ekim fiyatı, 1.750.000 TL. Dream, 1.5 litre, 125 beygir gücü, benzin, otomatik.
Eylül fiyatı, 1.780.000 TL. Ekim fiyatı, 1.780.000 TL. Dream X-Pack, 1.5 litre, 125 beygir gücü, benzin, otomatik. Eylül fiyatı, 1.856.500 TL. Ekim fiyatı, 1.856.500 TL. Flame X-Pack, 1.5 litre, 125 beygir gücü, benzin, otomatik. Eylül fiyatı, 1.958.500 TL. Ekim fiyatı, 1.958.500 TL. Passion X-Pack, 1.5 litre, 125 beygir gücü, benzin, otomatik. Eylül fiyatı, 2.126.000 TL. Ekim fiyatı, 2.126.000 TL. Corolla Hibrit. Dream, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.197.500 TL. Ekim fiyatı, 2.308.000 TL. Dream X-Pack, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.180.500 TL. Ekim fiyatı, 2.180.500 TL. Flame X-Pack, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.190.000 TL. Ekim fiyatı, 2.190.000 TL. Passion X-Pack, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.200.000 TL. Ekim fiyatı, 2.200.000 TL. Corolla Cross Hybrid. Flame, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.072.000 TL. Ekim fiyatı, 2.320.000 TL. Passion, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.182.000 TL. Ekim fiyatı, 2.445.000 TL. Passion X-Pack, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.544.500 TL. Ekim fiyatı, 2.800.000 TL. CH-R Hybrid. Flame, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 1.950.000 TL. Ekim fiyatı, 1.995.000 TL. Passion, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.276.000 TL. Ekim fiyatı, 2.289.000 TL. Passion X Sport, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Eylül fiyatı, 2.436.000 TL. Ekim fiyatı, 2.436.000 TL. Passion X Style, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT.
Eylül fiyatı, 2.559.000 TL. Ekim fiyatı, 2.559.000 TL. GR Sport, 1.8 litre hibrit, 140 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT. Ekim fiyatı, 2.562.000 TL. RAV4 hibrit. Passion X-Pack, 2.5 litre hibrit, 222 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT, 4x4. Eylül fiyatı, 4.554.000 TL. Ekim fiyatı, 4.946.500 TL. Passion GR Sport, 2.5 litre hibrit, 222 beygir gücü, benzin, otomatik ECVT, 4x4. Eylül fiyatı, 4.824.000 TL. Ekim fiyatı, 5.399.000 TL. Land Cruiser Prado. Land Cruiser Prado, 2.8D, 4D, 202 beygir gücü, dizel, 8 ileri otomatik, 4x4. Eylül fiyatı, 10.920.000 TL. Ekim fiyatı, 12 milyon TL. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız.